Arkadaşlar şu an aşırı derecede sıcakladım ve arkada tek oturuyorum.
<laughs> Araba arka koltuğunu doldurduk resmen. Mı geldi? Baban mı arıyor bizi? Vallahi baban arıyor.
Şaka yapıyorsun.
Alo? Alo? Tamam geliyoruz hayatım. Kızlar hemen geri dönüyoruz.
Abi hiç.
Geliyormuş da. Tamam hemen.
Evet.
Evet güzelmiş. Fiyatı ne kadar?
İçeri beğendiniz. Bilmiyorum, soralım.
Soralım. Fiyatı ne kadar tatlım rujları? Evet, Tuana'nın küçükken yürüme şekli ve Eflin'in tabii ki de olmazsa olmaz. Bakın.
Bakın.
Burada, <laughs> burada yürüyorlardı.
Bakın.
Eflin ver tabletini bana annem. Getir, çıkaracağız mecbur zaten, gel.
Niye çıkarmasın?
Gel şöyle.
Canım falan.
Çıkarmasak olur mu? Ve evdeyiz arkadaşlar. Şimdi ustayla görüştük. Evet, gördüğünüz üzere bu arayı kapatıyoruz. Neden kapatıyoruz? Tuana daha önce de söylemişti.
Şu an oturuyor.
Evet, ekmekler hazırlanmış. Oh maşallah mis gibi. Az sonra afiyetle gömeceğiz sosları. Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz? <laughs> Soymaya. Dudaklarımızı burada mı soyacaksın?
Aha.
Dur bekle o zaman, bekle. Arkadaşlar bakar mısınız bizim ekibe?
Sonra ablam Aa düşüyorum.
Dört kızla geri dönüyoruz eve. Herkese günaydın arkadaşlar, selam.
Herkese selam.
Bugün güzel bir vlog başlatıyoruz.
Evet.
Üç gün aradan sonra.
Bu arada arkadaşlar biraz önce ben sabah rutinimi çektim.
Tuana Zeybek kanalına.
Mutlaka bakın.
Arkadaşlar biz iki üç gündür gerçekten çok kötü hasta olduk.
Bayağı.
Eflin ateşlendi, Tuana ateşlendi. Ben zaten hastaydım, Mehmet amcanız ateşlendi. Ailecek çok kötü <laughs> hasta olduk ama bugün biraz daha iyiyiz, daha iyi
Bugün iyiyiz.
Hatta iyileştik direkt bugün.
hissediyoruz. İyileştik, aynen öyle. Tabii evi toplama süreci yine aksadı. Marangoz gelecekti, gelemedi biz hasta olduğumuz için. Şimdi güzel bir vlog başlıyor. Bugün dop dolu geçireceğiz.
Evet.
Ee, şimdi eski eve gidiyoruz. Eski ev demeyeyim, kışlık evimize gidiyoruz. Orada tadilatlar var. Size sürpriz, oradan da biraz çekim yapacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Kızlarla çarşıya çıkacağız. Çünkü Tuana'nın istediği bir şeyler var. Sürpriz olsun.
Soyulabilen ruj.
Ay söyledi. <laughs> Söyledi Eflin. <laughs> Soyulabilen ruj arayacağız ve bulursak o rujları deneyeceğiz. Kavai'ye de çekeceğiz. TikTok'a da çekecek, Instagram'a da çekecek, YouTube'a da.
Belki iki renk alırız.
<laughs> Aynen öyle. Belki de hepsini alırım size. Tüm renklerini alırım. <laughs> Bulursak. O yüzden böyle dop dolu bir vlog başlatıyoruz.
Neyse ben giymeye gidiyorum.
Ay evet. Kız, ay bir Eflin'i hiç konuşturtmadık ya Eflin.
Arkadaşlar annem bu konularda bayağı uzun tutuyor.
<laughs> Tutuyor, tamam o zaman hadi giyinin. Haydi hazır mısınız? Zıplayarak giydireyim size. Bir, iki, bu saçlar <laughs> bir, iki, üç, zıpla.
Miyav.
Hop.
Arkadaşlar şimdi giyindim. Kombinim bu şekilde oldu. Sırtımı da gösterebilirsem. Neyse sırtımı annem gösterir. Ee, ve saçlarımı da bu şekilde bugün ördüm. Çünkü hava çok sıcak. Ee, biliyorsunuz ki Ikea'dan e, yatak ve karyola almıştık. Ve bunu buradaki eve getirdik. Ama bu diğer eve gidecek. Ve bu yüzden babamla bunu şimdi arabamıza yükleyeceğiz. Yatak da, yani içindeki bu puflu yatak da o da gidecek. Fakat o şimdi arabaya sığmayacağı için bizim arabanın bagajı biraz küçük.
Arabayı sığmayacağı için onu bir dahakinde götüreceğiz. Bu arada Eflin de giyindi. Onu da göstereyim. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyor.
Bugün arkadaşlar herkes ayrı ayrı kahvaltı yaptı. Mehmet amcanıza ben ayrı yaptım. Tuana ayrı yaptı. Eflin de şimdi kendine kahvaltı hazırlıyor. Sanırım onun canı da Coco Pops istemiş.
Aynen.
Yeter mi annem o?
Yeter.
Tamam. Sütümüzü de koyalım bakalım. Bu arada biz Dost süt ve Dost süt, Dost ayran e, hayranıyız.
Evet.
İnanılmaz tadını seviyoruz. Çok da beğeniyoruz ki arkadaşım denetlediği için buraları çok da güvenle tüketiyorum ben. Sütü yeterli mi?
Yeterli.
Tamam. O zaman hemen kaşığını al anneciğim. Haydi bakalım. Çünkü geç kalmadan hemen çıkacağız. Al bakalım kaşığımızı. Tabii sütümüzü. Hı, seç bakalım kaşığımızı hemen. Küçük kaşık alalım. Evet, kapatalım. Haydi afiyet olsun Eflin'e. Arkadaşlar Tuana'nın eline bu arada kıymık batmış.
Girmiş şart.
Girmiş mi? Oy annem ya.
Bakmış değil.
İçinde mi? Dur getir çıkaralım onu.
İçinde.
Getir çıkaracağız mecbur zaten gel.
Ne çıkarmasın?
Gel şöyle.
Güzel.
Çıkarmasak olur mu?
Cımbızla falan.
Olmaz, dur bakayım bir. Şöyle.
Sen tut elini.
Ay, çıkaralım şimdi. Üf, acıdı mı çok?
Ah dur, şurada da var. Ah, ah girdi, çıkardım.
Sen nasıl kıymıkları batırdın? Çıkarttın mı? Etukini kendisini, kendini çıkarsana Tuana.
Ah.
Ama öteki çok büyük.
Kendi kendine. Ha? Çıkaramıyor musun?
Anne çok girdi.
Arkadaşlar çıkarmayı başardık. <laughs> Düştü yere. Bir bakayım. Oh, iyi hadi geçmiş olsun bakalım. Tuana'nın alnı terledi resmen, çocuk ter döktü ya. Çok mu acıdı?
Çok acıdı.
Neyse bakalım hadi. Hadi ben de hazırlanayım da hemen çıkalım bir an önce geç kalmadan.
Arkadaşlar şu an aşırı derecede sıcakladım ve arkada tek oturuyorum.
<laughs> Araba arka koltuğunu doldurduk resmen. <laughs> Bizim gidiş gelişler hep böyle güzel oturuncaya kadar değil mi hayatım?
Sormayın vallahi. Koltukları yatırdık ve böyle oturduk. Bu arada yatakta sığdım koltukları yatırdığımız için. Şu anda yoldayız yani ben çok zor durumdayım gerçekten.
Babanı bir göstersene Tuana.
Tuana'nın çok tuhaf duruyor.
<laughs> Şoför koltuğunda nasıl baban? Eflin?
Eflin'e gösteremiyorum.
En rahat Eflin.
Biz Eflin önde. Benim yanımda.
Böyle.
Kızlar sonunda geldik. Tuana'nın eli hala acıyor. Eve eşyaları Mehmet amcanız <laughs> bırakıyor şu anda. Biz usta gelmeden önce şey yapalım dedik.
Hemen çarşıya gidiyoruz.
Evet hemen çarşıya gidiyoruz çünkü çarşıdan alacaklarımız var. Bu arada bu arsa böyle kaldı. Hiçbir şey yapmadılar buraya da değil mi?
Buraya ben ev yapacağım için.
Şimdi hemen arkadaşlar çarşıya çıktık.
Bu arsayı ben aldım.
Sen mi aldın? <laughs> Kaç kat, kaç kat yapacaksın?
Şaka yapıyorum. Beş düşünüyorum.
Ee, şimdi ne yapacağız? Hemen çarşıda işlerimizi halledeceğiz. Halledir halletmez eve geleceğiz. Eski evde tadilatlar başlıyor.
Yes sir.
Size böyle biraz çekerim onları da.
Ya başta dondurma mı yesek?
<laughs> Olur, canınız ne istiyorsa alabilirim kızlar. Ama daha has, yeni iyileştiniz. Ne dondurması Tuana? Yeni iyileştiniz daha. Aman kızlara bak, kızlara bak.
İşte görüyorsunuz değil mi?
Bici bici kız dondurma mı yiyorsunuz? O ne öyle elli elli?
<laughs> Parmakta mı? Nasıl o dondurma kız öyle parmaktan yalanıyor?
Bu buz parmak işte.
Hiç görmedim. İlk defa gördüm.
Sana da günaydın diye buramda bir şey.
Sana da günaydın. İlk defa gördüm dondurmayı. Haydi bakalım.
Yesek mi? Durun ya.
Önce nereye gidiyoruz biz ya? Hay dondurma yemeyelim. Yürüyün yürüyün. Dondurma yemek yok. Yeni iyileştik daha. Önce nereye gidiyoruz kızlar?
Önce dedim ya çarşıya diye işte.
Ruju mu alacağız?
Aynen.
Tamam haydi bakalım. Ruj almaya gidiyoruz. Sonra da Eflin'in tabletini göstereceğiz.
Çünkü tabletimde bir sorun var ya.
Evet, yürüyerek saatin
Belki e, dondurma yemezsem turşusu içerim.
saatin on ikisinde birinde yollara düştük sıcakta. Haydi bakalım hayırlısı.
Arkadaşlar bu arada şimdi benim tabletimde bir sorun var dediğim gibi.
Hı hı.
Şimdi ben bu sorunu anladım normalde.
Ve bu sorunu çözersek Toca Life P C'ye bir sürü video gelecek arkadaşlar.
Buradan çıkmayan bizden değildir.
Toca Life P C.
Ve annem de diyor ki o sorun o sorun değil başka bir şeydir bu diyor.
Evet.
Arkadaşlar küçükken hep böyle yapardım.
Evet, Tuana'nın küçükken yürüme şekli ve Eflin'in tabii ki de olmazsa olmaz. Bakın.
Bakın.
Burada, <laughs> burada yürüyorlardı.
Bakın.
Eflin ver tabletini bana annem.
Abinin abinin ağzından duyacaksın anne benim dediklerimi.
Kolum yarıldı.
Tamam hadi bakalım anneciğim. Bakalım ne diyecekler. Kızlar inin, normal yoldan yürüyelim. Geç kalmayalım. Ustalar gelecek az sonra. Haydi bakalım.
Anne şu an sen geç kalıyorsun.
Haydi kızlar. Pastaneden istediğiniz bir şey var mı? Alayım mı size? Ha? Hala mı acıyor anneciğim?
Evet çok acıyor.
İnanmıyorum ya.
Acaba bak.
Neyse, usta mı geldi? Baban mı arıyor bizi? Vallahi baban arıyor.
Şaka yapıyorsun.
Alo? Alo? Tamam geliyoruz hayatım. Kızlar hemen geri dönüyoruz.
Holy shit.
Geliyormuş da. Tamam hemen geliyoruz. Şu hemen bakalım orada var mı diye. Çok çok acele edin.
Koş koş.
Koşmayın, kayarsınız.
Koşma koşma.
<laughs> Arkadaşlar usta geliyormuş eve. Hemen apar topar. Bakacağız var mı diye.
Hadi anne hadi hadi anne hadi.
<laughs> Vallahi ben size çıkmayın demiştim.
Tabletimi gösteremem.
Çıkmayalım demiştim size aslında.
Bana ne? Orada sıkılırdım. Çıktım hava aldım.
Neyse hadi bakalım. E sonra ustayı gönderince tekrar çıkarız çarşıya.
Evet. Bu bizim style'larımız canım.
Haydi yürüyün bakalım, girin. Hemen bakın var mı yok mu. Haydi.
Yani
Haydi.
Evet. Abi bak.
Var mı? Hadi bakalım arkadaşlar, varmış bu arada. Hemen bakalım.
Hangi rengi vardı?
Var mı?
Evet.
Evet varmış.
şurayı dün
Fiyatı ne
Cherry red.
beğendim.
kadar?
Bilmiyorum, soralım.
Soralım. Fiyatı ne kadar tatlım rujların? yirmi.
Hangisini alalım? Hadi seç.
Ee, seksi, o şeyi çok beğenmiştik biz.
Dün bunu beğenmiştim.
Şu seksi,
Seksi.
Ama şu daha güzel görünüyor.
evet şey. Hangisi?
Cherry red.
Ama o da bak kırmızısı çok doğal duruyordu ya.
Bilmiyorum anne, seçin artık hani hangi.
Bence şu seksi red alalım. Çünkü bak kırmızısı böyle tatlımsı gibi.
Dur. Dur bir dur.
Baksana. Kırmızısı tatlımsı gibi.
Emin
Ben ay dün kızın rujun dudağında çok güzeldi arkadaşlar. TikTok'tan baktık biz. Dün kız TikTok'ta sürünce hatta ne dedi? Şok oldum dedi. Böyle bir renk beklemiyordum falan. Çok doğal durdu falan dedi. Hatırlıyor musun? İnanılmaz doğal duruyordu.
Ya bilmiyorum anne.
Bence deneyelim, sonra da diğer renkleri deneriz.
İyi tamam.
Öyle yapalım. Değil mi? Eflin sence?
Tamam.
Onu alıyoruz o zaman. Hadi bakalım.
Sen watermelon seksi şey sanmıştım.
Evet ama çok güzeldi rengi. Bayağı iyiydi. Deneriz, sonra diğer renklerin hepsini deneriz bence.
Bence de hep bütün hepsini almalıyız.
Aynen, sırayla hepsini almalıyız. Hadi bakalım koyalım.
Koy çantana.
İyi günler. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hadi kızlar gidiyoruz, hemen yetişelim.
Let's go.
Hadi bakalım. Eflin sen de geç. <laughs> İyi günler. Kızlar videoda çıkmanıza bir mahsur var mı? Tamam hadi görüşürüz. Haydi bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar aldık gidiyoruz.
Fotoğraf çekildik, aldık çıktık.
Aa benim
Aynen Belinay'a selam verelim.
Gidiyoruz. <laughs> Aynen.
Beloş. Belinay ne yapıyorsun? İyiyiz ben de. İyiyiz ben. <laughs> Nereye gidiyorsun?
<laughs>
Biz mi öyle yürüyorduk artık?
İyi.
Geziyor musunuz Belinay?
Evet.
Hadi kolay gelsin.
Videodayız bu arada.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
<laughs> Aynen.
Belinay gezmeye. Arkadaşlar gerçekten şu an inanamıyorum. Çünkü daha yeni çıkmıştık. Şimdi koştura koştura geri dönüyoruz.
Aynen.
Bu bir şaka olmadı. Hava dehşet bir sıcaklıkta. Çok sıcak bir hava var. Annem nasıl olduğunu tarif edeceğiz falan diyor ama ustaya ustalığı mı <laughs> öğreteceğiz anlamadım. Eve gidelim.
Tekrar çarşıya çıkacağız. Arkadaşlar vlogu sonuna kadar izleyin. Bugün dopdolu bir vlog bu.
Aynen.
Tüm gün koşuşturma. Bu arada akşama da yemeğe misafirimiz var.
Mutlaka izleyin. Ya yemeğe misafir var.
Ve yeni öğrendik.
Arkadaşlar yemeğe misafir var. Şimdi Sevgi Ala bizde kalacak.
İki tane yatılı için kişi kalacak.
Yemeğe gelecekler. Ee, Oğuz abimgilerle işte.
Ve bir tane
Şimdi Sevgi Ala sonra kalacak. Ondan sonra anne bekle. Ondan sonra da ee, şimdi bir arkadaşımız var. Şimdi söyleme, sakın söyleme.
Tamam.
Onu alacağız. O da bizde kalacak. Bakalım kim olduğunu tahmin edebilecek misiniz?
Ve evdeyiz arkadaşlar. Şimdi ustayla görüştük. Evet, gördüğünüz üzere bu arayı kapatıyoruz. Neden kapatıyoruz? Tuana daha önce de söylemişti.
This is my room.
Evet, artık oturma odası Tuana'nın odası olacak. Ee, o yüzden <laughs> bir iki ay sonra yeni oda turu. <laughs> Tuana'nın burası odası olacak ve burada her şey değişecek arkadaşlar.
Aynen. Yo, şu an söylemiyoruz. Sürpriz. Şimdi bu arayı kapattıracağız burada. Bizim artık oturma odamız bu oda olacak. Burada da böyle göstermiyorum. Biraz sürprizler var.
Yeni takım var mesela.
Evet. E, ustayla anlaştık. Boyanacak. Alçıpanla kapanacak. Bu arada perdeler değişti. Yeni perdeler gelecek. Zeminde biraz, zemin kenarlarında değişiklikler var. Ee, yine bu odada da değişiklikler var arkadaşlar. Burası bizim yatak odamızdı. Artık Eflin'in odası olacak. Burası da biz yatak odasından taşınıyoruz.
Arkadaşlar şimdi daha çarşıya gideceğiz.
Çarşıya mı gideceğiz?
Evet.
Kız bayılacağım. İkide bir de çarşı çarşı çarşı.
Anne sıkıldım.
<laughs> Neyse, bu arada Tuana'nın yatağı da yerlerde. Yeni yatağı.
Yay.
<laughs> Ev darmadağınık. Her yer darmadağınık ve çok pis şu anda. Bilmiyorum artık neler yapacağız. Neyse, çarşıya gideceğiz diyorlar. Vloga devam ediyoruz arkadaşlar. Ben şimdi kapatayım, bir evde alınacaklar varsa alsınlar.
Aynen.
Şu eteği falan alsın annem, giyersin orada.
Hayır orada değil.
Alınacakları alalım, ondan sonra çıkalım evden. Ne aldı? <laughs> Ekmek aldı. Neredeyiz?
Normalde ekmeği hep küçükler alır. Ben niye gidiyorum bilmiyorum.
Arkadaşlar kız kardeşime geldik. Kız kardeşim bize ne yapacak? Tost yapacak. <laughs> Merhaba Beril.
Şef Tuğba.
Merhaba.
Çekimdeyim teyzeciğim. Evet, şimdi kardeşimin elinden misler gibi tost yiyeceğiz. Bu arada Tuğba ablanızın bir yemek kanalı var.
Anne Ömer Asaf sana.
Tuğba'nın mutfağı.
Evet.
Ömer Asaf'ı göstermeden olmaz.
Bu arada teyzem bütün sosyal medyalarda da var. Nefis yemek tariflerinde bile.
Kuzum. <laughs> Aynen. Takip edebilirsiniz Instagram'da.
Aynen.
Hocam nasıl, acıktın mı? Teyzen efsane tostlar yapıyor bu arada.
Biraz acıktım.
Arkadaşlar şimdi tostlardan birazcık yapım aşamasını size göstereceğim.
Ömer Asaf tosttan nasibini aldı. O şu an oturuyor.
Evet, ekmekler hazırlanmış. Oh maşallah, mis gibi. Az sonra afiyetle <laughs> gömeceğiz tostları. Tuana <laughs> başladın mı sürmeye? Arkadaşlar soyulabilen ruj deniyor Tuana. Bize de göster, bize de göster.
Bir dakika süre ya şu anda.
<laughs> Valla teyzesinin evinde hemen açtı ruju deneyeceğim diye. Soyulabilen ruj. Sırf bunun için geldik resmen buraya. Bir usta bir bu. <laughs> Hayır, bir de ne aldık? Seksi red. <laughs>
Hayır ya.
Olabilecek renklerin en koyu kırmızısını aldık. Ne çıkacak ben çok merak ediyorum.
Aa.
Sonra durum.
Hayır.
Bence bayağı sürdün annem ya.
Anne bir dakika düzgün olması lazım.
E, düzgün oldu zaten epey bir. Hadi kahvelerimiz gelmiş. Sen kahve de içemezsin bu dudakla. Bu ne kadar kuruyuncaya kadar bekleyeceğim.
Yok hiç.
Ben o sırada kahvemi içebilirim değil mi? Arkadaşlar bakar mısınız bir Tuana'ya? <laughs> Kardeşcağızım kahvelerimizi hazırlamış.
Şimdi
Tuana Hanım böyle beklerken biz kahvelerimizi içelim.
işer dışarı arkadaşlar.
Anneciğim sen kurut.
Kulak çubuğuyla onun kenarını silmem lazım.
Tamam hadi biz gidelim kahvelerimizi içmeye arkadaşlar. Kim geliyor? Geliyor, geliyor. Tuana geliyor. <laughs> Tuana. Allah'ım, Ömer nasıl olmuş teyzem? Tuana nasıl olmuş teyzem? Dudaklarını nasıl beğendin mi Tuana'nın? Ömer'in yorumunu bekliyoruz. Ömer'cim nasıl Tuana? Güzel olmuş mu? Çok mu çirkin olmuş? <laughs> Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz? <laughs> Soymaya. Dudaklarımızı burada mı soyacaksın?
Evet. Aha.
Dur bekle o zaman, bekle. Nasıl anneciğim? Sonuç nasıl arkadaşlar?
Yıkamaya
Sonuç tabii bu arada hiç çıkmayan bir ruj olduğu için. Alt dudağına daha çok mu sürdün? Ne yaptın Tuana? Bu arada kıyafetine değdirme vallahi söyleyeyim.
Hayır, aynı.
Çıkmaz çünkü.
Değdirmedim. Değdirmedim de bir dakika şimdi.
Kuzu. Bir göster bize de. Arkadaşlar şöyle bir bakalım.
Hala kalıntılar var ama böyle.
Aslında doğal oldu ya. Güzel oldu bence.
Aynen ya, güzel oldu.
Bence de güzel oldu. Ben beğendim. Bana da mı yapsak, ne yapsak?
Yani bence e, ruj yerine bu arada tercih edebilir çünkü çıkmıyor ve doğal duruyor.
Hoşuma gitti Tuana. Çıkmıyor değil mi? Doğal duruyor aynen.
Ruj gibi durmuyor.
Bence çok güzel oldu. Güle güle kullan. Çok hoş oldu.
Thank you.
Hayatımın aşkı. Şoför koltuğundaki kaptanımız. Kızları aldık, yola devam ediyoruz.
Ve arkada dört kişi.
Arkadaşlar bakar mısınız bizim ekibe?
Sonra ablam Aa, düşüyorum.
Dört kızla geri dönüyoruz eve. <laughs> Bu, kız, bu kızlar bana söz verdiler.
Arkadaşlar giderken ikiydik, dört olarak geri dönüyoruz.
Evde bütün işlerde yardımcı olacaklar. iki üç gün sanırım bizde kalacaklar. iki gün, bilmiyorum kaç gün artık. Şimdi hep birlikte yazlık eve gidiyoruz kızlarla. Bugün akşama da yemekli misafirimiz var.
İnşallah araba bizi götürür. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bu arada çoğunuzun tahminlerinin verili <laughs> olduğunu biliyorum. Ve ikinci sürpriz olan kişi de Ecrin'di. Ee, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.
Arkadaşlar vlog gelsin mi kızlarla?
Bay bay.
Yorumlara yazın.
Gelsin ya. Sabahlamaca vlog.
Gelsin mi? Gelsin. Sabahlamaca <laughs> gelsin mi?
Ee, altıya kadar uyanık kalalım.
Parti evet.